Şu an ağzımı kesmek istiyorum.
Arkadaşlar Takavit kanalındasınız. Bugün İstanbul sokak lezzetlerini çekeceğiz Şeyma ile beraber. Şeyma merhaba.
Merhaba. Yine beni konuk aldın kanalına.
Son videoda sen çok izlenince senin izlenme delisi kocan tabii ki bundan sonraki videolara da seni ekledi.
Evet biliyorum. Tamam.
Bundan sonra yanımdasın.
<laughs> Yemeğiyle çalışırım.
İstanbul sokak lezzetlerinin tadına bakacağız. Bir sürü şey alacağız. Bakalım bu lezzetleri beğenecek miyiz? Hangi lezzetlerin tadına bakacağız? Şırdan yiyeceğiz bir kere.
Yiyeceğiz yani.
Yani
Mecbur yiyeceğim. Yemeyeceğim dedim. Kabul etmedi.
hadi bakalım videoya geçelim o zaman. Şırdancı Mehmet'e geldik. Daha kahvaltı bile yapmadık.
<laughs> Hayır.
<laughs> Şeyma birazcık dirense de çok fazla ısrarcı olamadı. Şimdi şırdan deneyeceğiz.
Yapacak bir şey yok.
Ben ilk defa yiyeceğim.
Ben de.
Bakalım nasıl olacak. Evet geldi. Vallahi harika görünüyor ha. Oo, Allah. Hayır. Hayır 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 hayır. Abi. <laughs> Ya şırdancı Mehmet'e şırdan yedirdik. İyi mi? <laughs> Nerede ipi abi? Şunu mu?
Şu.
Yemeden mi çekiyoruz?
<laughs> Yok yedikten sonra.
Hayır hani ağzın hani ne bileyim yedikten sonra yutarsın zaten değil mi? Eyvah biliyorsun bu işi ha. kırk yıllık şırdancı gibisin.
Aa.
Sakatat aleminde eskisin galiba. Sakat at. Şimdi ben videoda gördüğüm gibi yemek istiyorum.
Ben buna hazır mıyım bilmiyorum.
Hadi beraber yiyelim. Sen elinle yemeyeceğini bildiğim için
Tamam dur. Ay düşürdüm. Sanki böyle çok iştahlı gibi girdim ama nasıl yiyeceğim bilmiyorum.
ben önceden yiyeyim mi bir tane? Dur bakayım.
Ye bakayım. Tatmak için çok büyük bir lokmaydı. Neye benziyor?
Neye benziyor biliyor musun? Kokoreçe benziyor.
Oo.
Kokoreçe çok benziyor bence. Vallahi beğendim ha. Hmm.
<laughs> Ama kesemiyorum.
Çok güzel lan.
Kesemiyorum.
Nasıl görünüyor sence?
Ya görüntüden bahsetmek için çok yanlış bir yiyecek bu.
<laughs> Hadi hadi.
Baya baya yedin ya.
Ben sevdim. Allah.
<laughs>
<laughs> Beğenmedim deme, dayak yeriz buradan. <laughs>
Tam beklediğim gibi.
Beğenmedin değil mi?
Şu an <laughs> açın.
Bir bana şu ayran açsın.
Harbi beğenmedim ya.
Şu ağzımı kesmek istiyorum.
<laughs> Ben var ya bunu artık müptela olurum biliyor musun? Gece bana şırdan yapsın.
Ya git Allah aşkına.
Evde şırdan yap lan bana. Bak harbi kendi ellerinle bana şırdan yap.
Benlik bir şey değil arkadaşlar. Yani benim hayatımda olması gereken bir şey değil.
Bence harika. Gelin tadına bakın. Şimdi bu bu muhabbetlerde hijyen çok önemli.
Siz karar verin. Bence
Şırdancı Mehmet tanınmış bir adam. Tanınmış bir adam da hijyenik olur. Ona güvenerek geldik. Bence güzel. Bunu yemeyeceğine emin misin?
yok canım arabada yerim diyormuşum tabii ki.
Ben yiyorum o zaman. İp niye var acaba onu merak ettim.
Ya birlikte pişiriyorlar demek ki dağılmasın diye. Ne bileyim.
Ben sakatatçıyım. Ben bunu anladım.
Sarımsak bile yiyemeyen bir insanım. Şırdan benim için çok ağır. Sevdin mi? Gerçekten söyle.
Vallahi sevdim. Başka bir şeylerin tadına daha bakmayacağımızı bilsem bir tane daha yerdim.
Ben dışarıda okudum, bir tane kuzudan bir tane bundan çıkıyormuş, şuradan çıkıyormuş.
<laughs> Evet arkadaşlar, şırdan ben onaylıyorum.
Değil.
Güzel. Sen? <laughs>
Onaylamıyorum. Çok rahat değilim dükkanda olduğumuz için. Dışarıda konuşuruz.
Ben bayağı sevdim ha. Bana hadi bir şeyler aç da elimi sileyim.
İlk önce şununla yağını al. Sonra ben sana ıslak mendil getiriyorum.
Tamam. Nasıldı şırdan?
İğrenç, iğrenç.
Öyle deme.
İğrençti.
Çok güzel de Allah'ın yarattığı nimeti iğrenç denmez.
İğrençti ya.
Lan!
Ya içine kuyruk yağı koymuş adamlar.
Günah.
Basmışlar yağı, basmışlar yağı. Pirinç koymuşlar. Bedava olan şeyi yirmi beş liraya satıyorlar.
Yani şimdi sana beğendiremedik diye biz şırdandan vazgeçecek değiliz Şeyma.
Tamam sen ye.
Yiyeceğim. Bana şırdan yapacaksın.
Sen yiyebilirsin. Bir tane yedin ha.
Bana şırdan yapacaksın.
Aha bekle.
Simit de sokak lezzeti.
Evet.
Hadi al.
Ama şu anda hiç mümkün değil yani. Çok güzel ama. Şimdi tavuk pilav.
Tavuk pilav. Tavuk pilav sokak lezzeti mi diyorsun?
Kesinlikle sokak lezzeti. Başka ne olacak?
Yani evde de yaparız.
E yani evde yapam yapamadığımız şeyler mi yani sokak lezzetleri demek?
Ama evde şırdan
Hayır, öyle demek değil.
evde şırdan yapamayız.
Ya of, şırdan da şırdan, şırdan da şırdan, yetti şırdan.
Evde midye yapamayız.
Sabahtan beri şırdandan bahsediyoruz.
Kes.
Artık kusacağım. <laughs>
Sosyal medyada çok tanınmış bir adrese geldik. Şimdi görünce tanıyacaksınız. Buradan çiğ köfte alacağız. Eminönü'ndeyiz.
Dayak yemek istemiyoruz.
Hadi bakalım.
Sadece çiğ köfte alacağız.
Evet, şimdi ne yiyoruz?
Sosisli yiyoruz, ıslak hamburger yiyoruz. Hadi bakalım. İkisini de yemedim daha önce yalnız ben.
Pilavcıya geldik. Kolay gelsin. Pilav yiyeceğiz ama. Meşhur pilav. Burası Tahtakale arkadaşlar.
Evet, şimdi Midyeci Ahmet'e gidiyoruz. Midyeci Ahmet'ten midye ve kokoreç alacağız. Kokoreç.
Neden hiç sevdiğim bir şey yemiyoruz?
Şeyma kokoreçten de çok hoşlanmıyor. Ve strese girdi şu anda. Ee, üzülme bebeğim.
Tadına bakacağım zaten sadece.
Son videoda çok olumlu tepkiler aldım.
Hı.
Hadi bakayım bundan sonra girdin gözüme, girdin, girdin.
Ay sağ ol.
Bu saatten sonra videolarımda yer alabilirsin.
Anlaşırsak alırım.
Ne anlaşması? Bir de para istiyorsun yani. Boşuna şırdan yemem diyorsun. Midyeci Ahmet'e geldik. Şimdi aracımızı şuraya park edeceğiz. Ve midyelerimizi alıp gideceğiz. Evet, Midyeci Ahmet'e geldik. Ben midye severim. Daha önce yedim. Ama Şeyma daha önce tadına bakmadı midyenin. Ve kokoreçin. Bakalım beğenecek mi? Midye ve kokoreçleri aldım. Şimdi yiyeceklerimizi aldık. Sadece Şırdancı Mehmet'te video çekimi yaptık. Diğer noktalardan aldık ve bir yere geldik. Ee, insanların olmadığı, sakince bunları yiyebileceğimiz, tüketebileceğimiz bir yere geldik. Ee, Şeymacığım hangisinden başlayalım?
Ya ben şimdi ıslak hamburgerden başlamak istemiyorum. Midyeden de kokoreçten de başlamak istemiyorum.
O zaman sosisliden başlıyoruz.
<laughs> Ben sevmedim.
Gayet iyi. Sen zaten neyi seviyorsun ki arkadaş?
Çünkü sosisi pişmemiş yani. O yüzden sevmedim. Eğer pişseydi çok severdim ama pişmemiş.
İlkokuldayken benim için fark etmiyor, ben sevdim. Pilavın tadına bakalım.
Ya hepsini yemek zorunda olduğumuz için tavuk pilav yerim ya. Tavuk pilav candır. Ben bunun hepsini yesem de diğerlerinden yemesem.
Mis gibi dışarı pilavı. Ya saçmalama. Hmm, efsane.
Çok güzel.
Isıralım şundan sırayla. Böleyim mi?
Yok yok bölme, hiç açma bence.
Bence de. Bu çılgın bir ee, çiğ köfteci abimizin mahsulü.
Evet.
Çok iyi değil.
Bence de değil ya.
Ne bileyim. Bir yorum yapmayacağım. Ben sana aç.
Ya onu yemek istemiyorum ya.
Kokoreç mis mis.
Ben sokak lezzetlerini tadıyorum. Tunahan sokak lezzetlerini bitiriyor. Neye benziyor tadı?
Ye ye güzel. Şey şırdana. Efso değil mi?
Sevmedim.
Ağzının tadını bilmiyor bence.
Kokoreç yesem ne olur, yemesem ne olur şu hayatta?
Islak hamburger. Ben ilk defa yiyeceğim ıslak hamburger.
Ben de.
Efsane bir lezzet. Beğendin mi?
Ama beğenmedim ya.
Geldik Pandora'nın kutusuna. Soslu midye mi, sossuz midye mi?
Hangisi daha güzelse diyeceğim de sana göre hepsi güzel.
Ben açılışı yapıyorum soslu midyeden. Soslu. Ya da sen yap. Bu sefer de açılışı sen yap. Hadi aç ağzını. Hadi tek seferde. Hadi. Hadi bebeğim.
Hayır.
Hadi hadi bakayım. Hadi bakayım. Uçak geldi geldi geldi. Hoppa.
Ya güzel, kötü değil. Boşuna kendini kırıştırıyorsun. Allah'ım. Kil diyorlar bunun için.
Yemem.
Arkadaşlar videolara ne kadar emek verdiğimizi görüyorsunuz. Bu videonun sonuna geldik. Beğenirseniz mutlu oluruz. Daha güzel videolar çekeriz. Daha çılgın şeyler yapabiliriz. Hadi görüşürüz.